Bir dakika arkadaşlar. Lütfen burada herkesin fikri tabii ki var. Herkese saygı duyuyoruz. Kişisel fikirleri, kişisel düşünceleri olabilir. Ama burada toplanan insanlar, bir dakika beyler lütfen. Biz burada kimiz toplananlar? Biz burada mekancılar, esnaflarız, işletmeciler. İş, tamam. Tabii ki. Biz burada
Pardon abla, şöyle bir geçebilir miyim?
burada toplanan, biz burada toplananlar kimiz arkadaşlar? Esnaflarız. Esnaflarız, mekan çalışanlarıyız, sanatçılarız, müzisyenleriz. Yani mağdur olan, hizmet sektöründe olan kesimleriz.
Gül, mikrofonu ver.
Hiçbirimizin politik ifadeleri, kendi kişisel duyguları, bunlar hepsi kenarda. Biz burada sadece gerçekten bu mağduriyeti yaşıyoruz. Alınan genelge kararlarından dolayı çifte standarta uğradığımızı düşünüyoruz. Bunların nedeni şudur. Bugün metrobüsler dolu dolu. Bugün kapalı çarşıya gidiyorsunuz dolu dolu. Bugün Mısır çarşısına gidiyorsunuz dolu dolu. Bugün gidiyorsunuz otellere dolu dolu. Bugün gidiyorsunuz tatil yerlerine dolu dolu. Bugün uçaklara biniyorsunuz omuz omuza, nefes nefese dolu dolu. Tabii ki biz kumarla kumarla oyun ölümle kumar oyun olmayacağını biliyoruz. Yani kimsenin gelip oradan bulaş kapmasını istemeyiz. Biz de insanız, çocuklarımız var, duygularımız var, acılarımız var. Ama bunun haricinde biz yetkili bu genelge kararları alan toplu bütün yetkililerimize şunu sesleniyoruz. Biz nasıl yaşayacağız? Bizler aileyiz. Bizlerin çocukları var, bizlerin hayatları var, bizlerin kiraları var, bizlerin elektrikleri var, suları var arkadaşlar.